Aşka kapılarım kapandı artık. Anladım, tanıyamadım aşkı. Yandıkça yandım. Benim aşkım artık şiirlerimdeki dizelerde. Artık hayalimde seveceğim seni. Aşkımı da kendimde yaşarım artık. Güven de kalmadı bende. O da bitti sayende. Aşkı şiirlerimde arayacağım artık. Sevgili demek, aşk demek bir yerde dert ortağı olmalı. Sen anlattıkça derdini, derdin sende azalmalı. Sevdikçe nasıl artıyorsa aşk, aynen öyle olmalı. Gönlüm artık aşka kapalı. Şiirlerde seviyorum seni. İlmek ilmek dizelere işliyorum seni. Hasretini de orada yaşıyorum. Vuslatı da şiirlerde arıyorum artık. Gönlüm artık aşka kapalı. Gönlüm artık aşka kapalı.
Aşka kapılarım kapandı artık. Anladım, tanıyamadım aşkı. Yandıkça yandım, ah, aşka gönlüm kapandı. Aşka kapılarım kapandı artık. Anladım, tanıyamadım aşkı. Yandıkça yandı gönlüm, ah, aşka gönlüm kapandı.